Ee, gidiyoruz. Gidiyoruz ne abi ya?
üç kutu sonra bence S L çıkacak.
Aa S L yedi gün.
Aa bak.
Ultimate çıkarma.
Ateş.
Bence bok çıkacak.
Ultimate çıkarma şeyiyle. Hadi bakalım.
üç günlük ulti bence.
Aa çıktı be. on günlük ultimate çıktı. Süper.
<laughs>
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Creative Gaming'den Yunus Emre. Beyler bugün yepyeni bir kutu açılımı videosundan herkese selam. Bugün yüz saldırı sandığı, iki yüz doksan silah çekiliş, iki yüz K P kutumuz var ve bu arada yanımda Kadir'le Ayhan var.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Nasılsınız beyler?
Çok şükür sen.
İyi, seni sormalı.
İyidir valla beyler. Bakalım inşallah ulti multi bir şeyler çıkarırız ya. Ya Allah ya Kerim diyelim. İlk başta silahla başlayalım.
Bismillah çek oğlum. Cenabet değilsin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok.
Bence kanka yirmi günlük S L çıkar.
Beyler bu arada Ayhan'ın kanalını aşağıda bulabilirsiniz.
Bence bir bok çıkmayacak.
Yeni açtı.
Olabilir.
Allah'ın izniyle videolar atacak. C S G O videolarımızı rekabetçi falan atıyoruz.
Atacağım mı la Ayhan?
Hazır hepsi.
İnşallah. Yani onun kanalına göz atabilirsiniz beyler. Hadi bakalım, elverici A T P X çıktı. Şöyle bir güzel bir S L çıkarırsak Allah'ın izniyle. Allah'ım büyüksün, sen bize bir S L yolla ya Rabbi.
Tövbe. Oğlum böyle şeyler için öyle konuşma lan.
Allah'ım sen bize şans yolla ya Rabbi.
Tamam lan kanka.
Ya hak E P S R'ler çıkıyor.
Beddua edeceğim.
Ee, beyler destek e, like'larınızı bekliyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın beyler. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, gidiyoruz. Gidiyoruz ne abi ya?
üç kutu sonra bence S L çıkacak.
Aa S L yedi gün.
Aa bak on üç gün kaldı bak, yirmi
Süper.
Yemin et.
günlük dedim, on üç gün kaldı.
Vallahi on beşte flame verdi. Süper beyler. S L çıkardık şimdi saldırı sandığına. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İnşallah ultimate
Yunus bence şimdi şey çıkacak. Larıt.
ultimate çıkarma
Ateş.
Bence bok çıkacak.
ultimate çıkarma şeyiyle. Hadi bakalım.
üç günlük ulti bence.
Aa çıktı be. on günlük ultimate çıktı. Süper.
<laughs>
Ne çıktı?
Aa, on günlük ultimate. altıncı kutuda.
Ya oğlum beni niye ballandır?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi ya. Beyler çok güzel ya.
Şey, eşyalar çıkıyor.
Vallahi çok mutlu oldum.
Buna kalp daralması geliyor. Bu
Hadi. Hadi lan bir kez daha ver şöyle bir ultiler dağıt bize be. Depodan çıkarıp ver bize.
Birader yeter ya. Ölmekten bıktım abi ya.
A K Ultimate çıktı lan. Bir an normal Ultimate sandım. Uçacaktım birden.
Sevin.
Beyler hadi.
Keleş ultim var lan.
Hadi. Hadi. Gözünü seveyim ver lan bir kez daha. Hadi be, kırma bir la bizi. Kırma be.
Hadi lan, o kadar pahalı olmuşsun zaten.
Hadi lan hadi şu çocuk zavallı çocuğa acı be.
Hadi be.
Şu zavallı çocuğa acı.
O kadar sandık aldık, bir on günlük çıkmayı versin hadi ya.
Sakin ol Kadir.
Bakalım on, yirmi, doksan günlük de çıkıyormuş. Ulan bir de yirmi günlük verse var ya, uf deliririm lan.
Çıldırıyorum.
Çıldırıyorum ya. Hayır.
Oo.
altmışta bırakacağım ya. altmışta bırakacağım abi.
Yeter lan.
Az seri
Kadir
Kafayı yiyeceğim.
seri açalım.
coştu.
Hadi lan son bir tane daha ver. Hadi be bir tane daha. Gözün yanayım be.
Oğlum adam bana karbon attı. Yalan.
Bugün triple yedik.
Neyse geri silah. Beyler K P açmayacağım.
Tehir.
K P kutusu sıkıcı olur.
Heh, Kadir bugün triple yedik.
Sen Wolf Time'a geri döneceksin mi lan?
Ve
Döndüm ya.
Wolf Team'e geri dönmedin kardeşim. C S oynuyorsun.
E K M C verdi üç gün.
Hayır ben döndüm.
Tam döneceksin.
Oynuyorum artık.
Tam.
Evet. Video çekmeye başladım.
M iki yüz.
Klanlar çıkarıyorum. Çıkıyor hatta birkaç klan.
Kullan tamam.
Attığım ice'lar
Yeter ya.
Oh şöyle bir oturayım. El vereceğim C hadi be. Oğlum ilk başta çok süper başladık.
Niye okul açılacağı zaman oyuna geri dönüyorsunuz anlamıyorum.
Süper başladık. Da az seri seri açayım ben bir. Hadi be bir S L daha ver. yedi günlük şimdi S L çıktı. Of, S L sandım ya. L K Y, M C, H, elverici G L, Pixie, A A.
S L değil mi?
Full elverici yük, full yüksek veriyor da elverici Pixie verdi.
Pixie ne lan?
Full yüksek silah veriyor, bir S L vermiyor. Kamp değiştireceğim ya. iki yüz kırk olsun, kamp değiştireceğim.
Değiştir.
Dur.
Kadir Ice videomu yükleyeceğim şimdi. P doksan vardı bir tane. A W P ile M dört yüklemiştim.
G L E T S R ve Bas. Şimdi beyler Yavuz'da açmıştım. Yavuz'dan çıkalım. Böyle çok kutu açınca çıkarken bile sunucu şey yapıyor ya. Şöyle ateşe girelim abi. Beyler rastgele seçiyorum. Bundan sonra da bak şu top kapı gözüme çarptı, oraya gireceğim. Az da burada açalım. Ee, Allah'ın izniyle şey olursa, gelirse şeyimiz. Heh.
Neyi? Ne?
Envanter, özel kutular. Hemen silah kutusundan tam gaz devam. <laughs>
Ya Allah ya.
Ne diyor lan? Ne <laughs> diyor? Kafayı buldu çocuk.
Kafayı yiyeceğim ya.
Wolf Team'de ölen çocuğundur ama. <laughs> Evet beyler, bir bize bir S L yollarsa Joy Game. Buradan Joy Game'e sesleniyoruz. Ne olur bize bir S L Ultimate.
Götüne koyayım.
<laughs>
<laughs> Ağzına sağlık Kadir. <laughs>
Hileler de çoğalıyor, ne yapacağız?
Bu videodan sonra Kadir'in kanalı kapandı.
Götüne koydum.
Aynen.
Evet, Joy Game.
S L ver be. Şenlene gaz S L ver.
La?
Hadi be, bir otuz gün. Abi içimde S L şeyiyle yapıyorum da vermiyor ya.
Vermiyorlar. Teşhir.
Astılar.
Hı.
Hesabına nakit çektin mi?
Wolf mu? Ben çağıracağım da ya.
Ha. Yeni çar mı açacaksın?
Ha?
Ay teşhir.
İsmimi geri alacağım.
Aa, iki yüz de bırakalım saldırı sandığını.
Vay be teşhir. İksak gitti mi senin haklar T L?
Hı.
iki yüz de bırakıp saldırı sandığına geçelim beyler.
Oğlum niye? Oyun ismini niye verirsin ki, anlamam seni.
Anlamadım ben ya.
Oğlum niye tam böyle okullar açıldığı zaman başlıyorsunuz şu oyuna?
Neyse.
Geçen de de öyleydi. Okul açılıyor.
Uzas veriyor anasını satayım. Ve beyler saldırı sandığına geçiyoruz. Hadi Allah ya Kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla başladık.
Allah'ım. Ya Rabbi ne diyor adam?
Ya Rabbi ne olur bir S L çıksın. Aman ultimate çıksın ya.
Of. S L oğlum, S L ne Ultimate X'te aynı güçlü. Bir tek sekmeme var.
Hadi. Hadi lan o.
Ya oha.
E T S R Pix nedir abi ya? Saldırı sandığına yakışıyor mu? Sana, sen bize ultiler ver, ulti. Bize ultiler yakışır abi.
Aynen ya.
Hadi be. Ne olur çık be bir tane ulti.
Kaç kutu kaldı?
kırk dört, kırk üç oldu. Hadi be ne olur.
Kalır oğlum, merak etme.
Oğlum kulaklık elime dolandı beyler, bir dakika. Heh. Ya Allah ya Kerim ne olur. Zayit. Hadi be o ultimate. Abi yüz tane sandıktan on günlük mü çıkıyor ya? Rezillik abi. Hadi ver be. Son otuz. Beyler otuz sandık. A K ultimate çıktı ya. Ultimate sandım ya.
Çıkmayacak.
Ua, üç gün çıktı. Hadi ya üç gün değil daha da fazla ver be.
Oha lan.
Hadi ıkın.
Hadi. Hadi lan. Hadi ne olur. O üç gün otuz gün olsun be.
Hadi oğlum ıkın ıkın, başarabilirsin.
Abi on üç gün ya toplam. otuz günlük dövme vereceğine otuz gün ultimate versen ne olur?
Yerim.
Ölmezsin yani.
Ne olurdu ki?
C P yıldız seti otuz gün verdi. Ya sen dövmelere boş ver, bana ulti ver be. Beyler son şey gidiyor. Gi son on tane beyler. Allah'ım ne olur. Ne olur ya bir son kez daha on günlük ver be bari.
Hay şansımın içine yedi.
Hadi be.
Sanırım vermeyecek ya.
Vermeyeceğim diyor, vermeyeceğim. Benim değil mi, vermeyeceğim.
Magnum çıktı on gün. Son iki. Son bir. Aa, sonuna da Magnum verdi ya. Bari ona da ultimate.
Olsun, on üç günlük var.
Neyse beyler, bu, bu videoyu da burada bitirelim mi artık? Hatta şu son on tane şeyden açayım. iki tane son anda Magnum verdi. üç günlük ultimate, on günlük, on üç günlük ultimate çıktı beyler yüz tane saldırısından. Ya az çıktı beyler, baş çıkıyor yani.
Ya lan oğlum. Lan baş.
Bari S L'miz, bari S L çok olsun ya. Şu an daha çok S L önemli. Az da şundan açalım videomuzu, sonra sonlandıralım.
Sonra yine mi açacaksın?
Sonra kalıyor saldırı sandığı. F.
Trickshot mı geliyor?
Ha. Ha. Oğlum elverici F'ye taktı. Kardeş sen bana şey ver ya. S L versen ne olur ki ya.
Yok oğlum, inatlamış.
Hadi oğlum son yüz elli tane ya. Bundan da bir şey çıkmazsa çok şanssızım abi ben. S L, L O otuz gün, E T S R geli on beş gün verdi. Ama sürekli baş. Hadi lan bir otuz günlük S L bir şey. Abi o kadar şey kutu alıyoruz, bir şey vermiyorlar ya. Beyler video çok süper girdik.
Vermiyor.
S L çıktı, ulti çıktı. Sonra gitti abi.
Ama bitimi bok gibi.
Aynen. Bari bunu da yüz ellide bırakalım beyler. X M A T çıkıyor.
Aynen.
Keşke o ilk başlarda bu kadar sandık açsaydım lan. Süresiz çıkarırdım rahat.
Karamsar Şaraf kim ya? Birader ne değişik insanlar gelmiş.
Hı.
Ben tanımıyorum.
Uzas verdi. Son on ku-, e, kutu beyler. on kutudan sonra.
Oğlum önüne gelen de bizim klana gelmiş ha.
on kutudan sonra.
Bizim klanda mı? Ben hiç görmedim.
He. Ben de görmedim. Aha.
El
Karbon.
C S G O'da komut var, onu yazdım.
verici F.
Olmadı.
Beyler S L çıkmayacak. Yardırıyoruz ama bir şey çıkmıyor ve F N Z çıktı. Neyse beyler bu videoyu da burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın beyler. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Hadi yine Allah'a emanet. Bay bay.